Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere YKS tarih haritalı konu anlatımlı mini videolar serisine başlıyorum. Haritalarda Türk İslam devletlerinin, Türk beyliklerinin arkadaşlar nerede kurulduğunu, bunların küçük küçük özelliklerinden bahsedeceğim. O zaman birinci videomuza başlayalım. Mini videomuz başlıyor arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikler. Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar birinci beylikler. Ne zaman kurulmuş bunlar? Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuş. Hangi Türk devleti döneminde Türk İslam Devleti? Büyük Selçuklu Devleti. Bakın arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti döneminde Sultan Alparslan ne yapmıştı? Malazgirt Savaşı'nı yapıyor arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans, değil mi? Bizans yeniliyor ve böylece arkadaşlar Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyordu ve böylece Türkler Anadolu'ya arkadaşlar akın akın gelmeye başlıyor ve Anadolu'da ilk Türk beylikleri kuruluyor. Hangi savaştan sonra? Malazgirt Savaşı'ndan sonra. O zaman biz Saltuklar diyebiliriz, değil mi? 1. Erzurum'da kurulan Saltuklar arkadaşlar kurulan ilk Türk beyliğidir. 2. Mengücekler arkadaşlar biliyorsunuz ki bu dönemde Erzincan Divriği bölgesinde kuruldu. Danişmentler arkadaşlar biliyorsunuz Tokat, Sivas, Niksar gibi bölgede kuruldular. Anadolu'daki ilk medreseyi, Yağıbasan Medresesi'ni inşa ettiler arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu yine bu dönemde Türkiye Selçuklu Devleti var. İznik'i arkadaşlar bakın İznik'i Bizans İmparatorluğu'ndan yani Doğu Roma'dan alıyor ve böylece Türkiye Selçuklu Devleti'ni Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olarak ne yapılıyor? Kuruluyor arkadaşlar. Ve Denizci Beyliğimiz var. İlk Türk Denizci Beyliğimiz, ilk Türk denizcimiz Çaka Beyliği oluyor arkadaşlar. Kısaca diğerlerinden bahsedelim. Artukları unutmayalım. Diyarbakır bölgesinde, Hasankeyf, Mardin bölgesinde kuruluyorlar Artuklar. Bakın Saltuklar Erzurum, Mengücekler Erzincan, Divri, Danişmentler Tokat, Sivas, Niksar bölgesinde, Kayseri bölgesinde, İznik'te Türkiye Selçuklu Devleti arkadaşlar. Daha sonra 1. Haçlı Savaşı sırasında Konya'ya taşınacak. Bunların başkentleri Konya'ya taşınacak. İzmir bölgesinde ise Çaka Beyliği kuruluyor. Mardin, Diyarbakır, Hasankeyf'te ise Artuklar. Bakın bunun dışında Ahlaşahlar, Dilmaçoğulları arkadaşlar, Çubukoğulları gibi küçük küçük beyliklerde ne yapmış? Anadolu'da kurulmuş. Peki bu haritanın durumu, siyasi yapısı hangi savaştan sonra ortaya çıkmış? Malazgirt Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Eğer Saltuklarla ilgili diyorsa arkadaşlar mesela Mama Hatun Türbesi arkadaşlar. Mama Hatun Türbesi. 3 kümbetler arkadaşlar. 3 kümbetler. Mengücekleri biliyorsunuz arkadaşlar. Sivas Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası UNESCO tarafından koruma listesine alınmış. Danışmentlerde arkadaşlar Anadolu'nun ilk Yağıbasan medresesi demiştik. İlk medresesi Yağıbasan değil mi arkadaşlar? Yağıbasan medresesini yaptılar. Bunlar Anadolu'daki ilk medrese. Türkiye Selçuklu Devleti arkadaşlar biliyorsunuz Anadolu kesin olarak Türk yurdu bunların döneminde olacak. İleride bahsedeceğiz. Çaka Beyliği ilk Türk denizci beyliğimizdir. Bizans'ı İstanbul'da kuşatmıştır arkadaşlar. Peki bunlar hangi devlete bağlı olarak kurulmuşlardı? Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olarak kuruldular. Unutmuyoruz.